Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süredir video kaydetmiyordum ee, ve yaklaşık dört sene oldu. Ve artık yavaş yavaş daha fazla içerik üretmek istiyorum. Ee, bildiğim e, şeylere en azından sizlere belki yardımcı olur, belki siz kullanırsınız ümidiyle. Çünkü ben de sürekli e, öğrenme peşindeyim. Bu nedenle bu videoyu hazırladım. Umarım işinize yarar diye düşünüyorum. İyi seyirler. Öncelikle bu videoda Excel ile bir filtreleme e, örneğini nasıl yaparız onu göstermeye çalışacağım. Burada basit bir örnek var. Bunu hazırlayacağız beraber. Yani ahşap ürünler var ve biz filtrelediğimiz metal dediğimiz zaman metal ürünleri getirsin. Plastik dediğimiz zaman plastik ürünleri getirsin istiyoruz. Tabi burada filtre olarak böyle bir filtreleme de yapabilirdik. Fakat bu ana tablomuz üstünde bizim hata yapacağımız ya da işte bunu değiştirebileceğimiz seçeneklerini düşünerek bunu biz farklı bir yerde verileri çekme olarak nasıl yaparız bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle temiz bir Excel sayfasına tablomuzu hazırlayalım. Siz bunu tabi buradaki örneği çok şekillendirebilirsiniz. Mesela bu tablomuz böyle bir tablomuz olsun. Evet. Bir sayfa daha açalım. Buradan da verileri çekelim. Şimdi öncelikle buradaki tablo başlıklarının aynısını buraya kopyalıyorum. Buraya kopyaladık. Ve buraya da filtre yazalım. Buraya da yazacağız işte ahşap yazacağız mesela. Bunun için de öncelikle şöyle buraya ürün gruplarımız neler? Ahşap, metal ve plastik. Veri doğrulama e, videomdan bu veri e, doğrulama kısmını inceleyebilirsiniz. Bu üçüne grup ismini veriyorum ve buraya veri, veri doğrulama, veri doğrulama deyip buradan listeyi seçiyoruz ve buraya da eşittir grup. Yani ahşap, metal, plastik. Sonra isterseniz bunu gizleyebilirsiniz. Evet, ahşap, metal, üçü de geldi. Şimdi buraya bir formül yazacağız ve biz bu sayfadaki tablomuzdaki verileri çekebileceğiz. Öncelikle eşittir filtre yazıyorum. Bildiğim kadarıyla Office üç yüz altmış beş ürününe sahip değilseniz bu ıı, gelmemiş olabilir. Emin değilim ondan. E, deneyin mutlaka, hani işe yarar bir fonksiyon. Diziyi seçmemizi istiyor ve biz buradan dizi olarak bu diziyi seçelim. Hatta şöyle hepsini böyle seçelim. Ve Şöyle noktalı virgülü koyduk. Sonra hangi grubu seçeceğiz? Bu kısmı seçeceğiz. Bu eşittir buna. Yani bizim bu tablomuz, şu sütunumuz buna eşit olduğu zaman filtreleyecek. Tabi boş olabilir, arada boşluklar olabilir. Bunun içinde boşsa şöyle iki tane bırakıp boş yazıp parantez kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi artık plastik, ahşap, metal bana tüm gruplarımın listesini burada seçebiliyor. Siz bunu şekillendirebilirsiniz. İçeriği farklı çekebilirsiniz. Yani benim burada bir şey oynamam, gördüğünüz gibi ana tablomu değiştirmeyeceği için bu daha güvenli bir yöntemdir. Umarım işinize yarar bir bilgi olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.